Merhabalar, ee, bu videoda sizlere çalışma sayfasında arkada bulunan background kısmının kalıcı olarak nasıl değiştireceğimizi göstereceğim. Ben de şu an default halde beyaz ekranda yer alıyor. Siz bunu istediğiniz arka plana çektiğinizde, yani sağ klik background dark gray yaptığınızda programı bir kere kapatıp tekrar açtığınızda yeni bir çalışma sayfasına geliyorum. Model diyorum ve çalışma sayfam beyaz olarak karşıma tekrardan çıkıyor. Siz her açtığınızda kalıcı olarak background'ınızı farklı renklerde kullanmak istiyorsanız ilgili sürümün içerisine müdahale etmeniz gerekiyor. Yani bilgisayarımı açtım. C Program Files, burada Siemens, ilgili N X sürümü, U G I I klasörünün içerisinde Templates, Model Plane bir milimetre template nokta P R T. Bu dosyadan çekiyor o bilgileri. Burada geliriz. O dosya yolunu File, Open, Templates, Model bir, OK. Burada ilgili değişikliği yaparız. Mesela background'a gelir. Yine dark renk olsun. Daha sonrasında bunu save as yapıp masa üstüne kaydederiz. Masa üstünde oluşturduğum dosyayı ilgili klasöre sağ klik yapıştır dediğinizde hedefteki dosyayı değiştirmek istiyor musun? Devam. Değiştirdik. N X'i kapatıyorum. N X'i şu an tekrardan açtığımda New diyorum. Model sayfasında OK dememle birlikte benim daimi arka plan background rengim siyah renk olarak karşımıza çıkıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar dilerim.